Alabilirsen al. Hacı Bayram-ı Veli'nin doğduğu Zülfadıl köyünden bir genç askere çağrılmıştı. Yetim olan bu temiz genç, babasından kalma birkaç altınını, annesinden kalan hatıra bilezik ve küpleri emanet edecek bir kimse bulamadı. Hepsini küçük bir çekmeceye koyup Hacı Bayram-ı Veli'nin türbesine getirdi. Türbeyi ziyaret edip, "Ya Hazreti Hacı Bayram-ı Veli, beni vatani vazifemi yapmak için çağırdılar. Annemden ve babamdan kalan şu hatıraları emanet edecek bir kimse bulamadım. Bu küçük çekmeceyi zat halinize emanet bırakıyorum. Eğer askerden dönersem gelir alırım. Şayet dönemezsem istediğiniz bir kimseye verebilirsiniz diye münacaat etti. Sonra çekmeceyi sandukanın kenarına koyarak ayrıldı. Aradan yıllar geçti. Gencin askerliği bitti ve emanetini almak üzere Hacı Bayram-ı Veli'ye geldi. Ziyaretini yaptıktan sonra çekmeceyi koyduğu yerde buldu. Hiç dokunulmamıştı. Orada türbeyi bekleyen türbedara, "Bu çekmece benimdir. Askere gitmeden önce emanet bırakmıştım. Şimdi alıyorum" dedi. Türbedar, "Tabii alabilirsen al. Çünkü ben bir defasında bu çekmecenin yerini değiştirmek istedim. Fakat bütün uğraşlarıma rağmen yerinden bile oynatamadım. Bunda bir hikmet olduğunu düşünerek bir daha elimi bile sürmedim." Genç çekmecenin yanına gidip Hacı Bayram-ı Veli'ye teşekkür etti ve emanetini alarak köyüne döndü. Papaz ve Hazreti Ali. Hazreti Ali radıyallahu an ordusuyla harbe gitmekteyken uğradığı son birkaç konak yerinde su bulamaz. Sonunda bir kilise görür ve o yana yönelirler. Kiliseye varır, su isterler. Kilisedekiler 10 mil uzakta su var. Hazreti Ali, oraya gitmeye gerek yok, şurayı kazın. İşaret edilen yer kazılır, büyük bir taş ortaya çıkar. Uğraşırlar uğraşırlar, değil taşı kaldırmak, oynatamazlar bile. Hazreti Ali gelir, mübarek parmaklarını taşın altına sokarlar. Sanki bir tüy misali kalkar. Taşın kalkmasıyla beraber saf, tatlı ve soğuk bir su fışkırır. Sevinç ve şükürle sular içilir, kaplar dolar. Kilisenin papazı ve kilisedekiler uzaktan onları seyretmektedirler. Durumu görünce sevinç içinde Hazreti Ali'nin huzuruna gelir ve sorarlar. Peygamber misiniz yoksa?
Hayır, ben peygamber değilim ama son peygamberin damadı ve halifesiyim. Papaz hemen kelime-i şehadet getirerek Müslüman olup şöyle der. Ey müminlerin emiri! Bu kiliseyi, bu taşı kaldıran zatı bekleyip görmek için yapmışlardır. Kitaplarımızda yazar, büyüklerimiz anlatırdı. Burada bir kuyu vardır. Üzerindeki taşı peygamber veya onun halifesi kaldırabilir. Bu taşı sizin kaldırdığınızı görünce yıllardır beklediğim arzuya kavuştuk. Hazreti Ali buyurur ki, Allahu Teala'ya hamdolsun. Ve rahip orduya katılıp şehit olmak saadetine kavuşur. Adalet ve Tevazu. Emevi halifelerinin büyüğü Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, devlet başkanlığı sırasında kul hakkı ve sosyal adalet konusunda çok titiz davranırdı. Gece çalışmalarında ayrı işlere tahsis ettiği iki kandili vardı. Bunlardan birini kendi özel işleriyle ilgili notları yazarken kullanır, öbürünü ise devlet ve millet işleriyle ilgili yazışmalarda kullanırdı. Halife birden fazla gömleği olmayan varlıksız biriydi. Yakınlarından birisi Ömer bin Abdülaziz'e bir elma hediye göndermişti. O da elmayı biraz kokladıktan sonra sahibine geri gönderdi. Elmayı geri götüren görevliye şöyle dedi. Ona de ki elma yerini bulmuştur. Fakat görevli itiraz edecek oldu. Ey müminlerin başkanı! Resulullah aleyhisselam hediye kabul ederdi. Bu elmayı gönderen de senin yakınlarındandır. Halife cevap verdi. Evet ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilen hediyeydi. Bize gelince bize verilen hediyeler rüşvet olur. Valilerin maaşlarını çok bol verirlerdi. Sebebini şöyle açıklarlardı. Valiler para sıkıntısı çekmezler. Bütün ihtiyaçları karşılanırsa kendilerini halkın işlerine vakfederler. Bir gece halifenin yanında bir misafiri vardı. Kandilin yakıtı tükenmişti. Misafir dedi ki, hizmetçiyi uyandıralım da kandilin yağını koyuversin. Hayır, bırak o uyusun. Ben ona iki ayrı işi yaptırmak istemem. Öyleyse ben kalkıp kandile yağ koyayım. Olmaz. Misafire iş gördürmek yiğitlikten sayılmaz. Kendisi kalktı, kandilin yağını koyup yerine döndü ve şöyle dedi.
Ben kalkıp iş yaparken de Ömer'dim, gelip oturdum, yine aynı Ömer'im. 2,5 yıllık halifelik döneminde İslam aleminde adaleti hakim kılmıştı. Büyük dedesi Hazreti Ömer gibi adalet ve basiret sahibiydi. Henüz 40 yaşlarındayken onu çekemeyenler tarafından 1000 dinar altın karşılığında hizmetçisi eliyle zehirlenmişti. Hizmetçisi suçunu itiraf ettiğinde Ömer bin Abdülaziz paraları adamdan alarak devlet hazinesine koymuş, kendisini serbest bırakmış. Öldürülmekten kurtulması için de kaçmasını söylemişti.
Mahmut Parlak'ın hazırlayıp sunduğu Kıssadan Hisseler sona erdi.